Futbol ve basketboldan sonra tenis sporu da dünyada büyük bir ilgiyle izleniyor. Bu sporun tabii ki bazı kuralları var ve bu kuralları bilince tenisi izlemek daha da keyifli oluyor. Tenis öncelikle iki raketle oynanan bir spor ve oyun her zaman servis atışıyla başlar. Tabii ki servislerin rakibin sahasına geçmesi de çok önemlidir. Ancak servis vuruşlarında top filenin bandına değerek servis karesine düşerse bu da let olarak adlandırılır. Servis geçerli olana kadar yapılan letin sınırı yoktur. Literatürde yapılan bu hatanın adı let olarak geçmektedir. Ancak bazı bölgelerde net olarak da isimlendirilmektedir.